Bugün sizinle benim kokoş kardeşimin tırnaklarını yapacağız. Boşuna kokoş demiyorum çünkü yine çok abartı bir dizayn seçti. Artık Halloween yaklaştığı için Halloween tarzı tırnakları yapacağız. Kardeşimin elinde eski malzemeleri olmadığı için direkt tırnaklarının kenarına oval şeklinde törpüledim. Tırnağın üzerine bufferladım ve manikür kısmına geçiyorum. Üzerinde kalmış olan tırtıklarını frezerle bir daha geçiyorum ve sonrasında alkolle iyice siliyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz bir manikür oldu. Sonrasında primer sürüyorum. Havada kuruduktan sonra ince bir katman base kat sürüyorum ve kurutuyorum. Sonrasında tırnaklarına şablon takıyorum. Protez tırnak yapmak için uç kısmına istediğim şekli veriyorum. Kurutuyorum. Sonrasında dip kısmından tırnağın bombesini veriyorum ve kurutuyorum. Tırnağın üzerine düz bir şekil verebilirseniz üzerini törpülemenize gerek kalmayacaktır. Kuruduktan sonra tırnağı balerin şeklinde törpülüyorum ve üzerine bufferlıyorum. Sonrasında